17 Şubat 2023 Efe ve söyle reis söyle. <laughs> Ulaş, Ulaş. Evet, haydi bakalım. Bu isim hafızam ne olacak benim? Haydi ekip. Ekip nereden geliyorduk?
Ben Ankara'dan.
Sen?
İstanbul.
İstanbul'dan. Haydi o zaman. Başlayalım. Evet. Her yerde, her zaman bir kırık hazır olsa. Türkiye'nin ve Efe! Gel oğlan. Evet, evet, alt buz. Alt buz. Üstte taze kar ama. Evet, Ekrem. Ekrem ve gel olan. Oo. Salih, Mustafa. Mustafa. Hadi olan. Hadi ekip. Şu taraftan. Mustafa'yı takip edin. Mustafa'yı takip et.
Geldim abi.
Abi Mustafa'yı takip et reis, gidiyor bak.
Şuraya doğru mu gidiyoruz abi?
Mustafa bak, yeşil, yeşil pantolonlu.
Evet.
Sarı pantolonlu. Devam abi, takip et. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi olanlar. Takılın bana. Maceranın dibine vurun. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde. İşte bol kar, işte pistler. Oh, Allah'ına kurban Erciyes. Woo! Şu aradan da inmek istiyorum. Aradan, kıyıdan, köşeden gel diyor ya. İşte o köşeler. Aradan kıyıdan geçtiğimiz köşeler. Ah, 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 ah. O da güzeldi. O da güzeldi. Ah, işte. İşte bu. İşte tutku. İşte bu. Ah, ah, ah. Evet, o deli olan da cebelleşiyor. Ben de. O zaman cebelleşenlerin mekanı Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Türkiye'nin en özeli, en güzelindeyiz. Haydi bakalım. Evet. Oh. Woo! Yoruldum la. Güzel. Gel bakalım. Gel bakalım. Çok tatlı. Çok güzel. Ofislerdeyiz. Ah. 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 Çıkarmamak için elimizden gelen bütün çabayı. Hadi lan oğlan. Geliyoruz reis. Geliyoruz. Geliyoruz, bekle. Mustafa heyecanlı. Mustafa yeni geldi, o yüzden heyecanlı. Hadi bakalım. Vay koçum benim. Bak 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 bak. Karşıdan ne güzel geliyor öyle.
Haydi bakalım. Güzel. Güzel. Güzel ve o özel o anlar birazdan başlıyor. Hadi arkadan gele dursun, hadi gel. İşte bu. İşte bu. O tutkulu anlar. O heyecanlı, o güzel anlar. İşte böyle başlıyor. Mustafa! Arkada deli olanlar. İşte bu. Çeviriyorum malı. Woo! İşte bu. Tutku, sevda, karın yumuşaklığı. Evet Mustafa! Mustafa! Woo! Yeniden doğdu. Yeniden doğdu. Güzel. Anlatmaya gerek yok. Ah, işte Mustafa. Ah, güzel. Haydi bakalım. O güzel, o güzel anlar işte böyle devam ediyor. Anlatmaya gerek yok. Kimsenin gitmediği o çizgili, çizgi atmadığı o pistlere. Woo! Allah Allah! İşte bu. İşte bu. Çok keyifli, çok özel anlar. Evet, birazcık şu yamaçlarda sert. Ekip arkada kaldı. Ekip biraz yavaş. Ama Mustafa'yla buranın tozunu attırıyoruz. Ben Mustafa'dan ayrı. Ah! Ben bu yarimden ayrı düşeli her günüm bir yıla döndü gidiyor. Günahı boynuna işte ben öleyim. Göynüm ataşlara yandı gidiyor diyor ya. Göynüm bir boş hayale yandı gidiyor diyor ya. İşte, işte öyle bir şey. İşte öyle bir şey. Çok güzel, çok özel anlar. Erciyes Kayak Merkezi'nde geldiğimiz yerler. Bizim uzun. Ah, ah. Taşların üstünden son anda gördüm. Son anda. Evet, anlatmaya gerek yok. 5 dakikada çok büyük haz yaşadık. Çok güzeldi. Çok güzeldi dostlar. Erciyes Türkiye'nin en özel, en güzel kayak merkezlerinden biri. Bir tanesi, başka yok zaten. En güzeli, o anlamda söylüyorum. Güzellik olarak, özellik olarak en güzeli. Tek geçerim. İddia eden varsa gelsin. Her türlü tek geçerim. Allah'a emanet olun. Divanaltı'da işte böyle geldik. Hadi bakalım, hoşça kalın.